Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videoda daha beraberiz. Bugün AVM'deki her mağazadan bir ürün alacağımız bir video çekiyoruz. Ben de nasıl olacak bilmiyorum, hiç sormayın. Param yetecek mi? Nerede kalacağım? Nasıl olacak? Kafam gerçekten böyle benim de allak bullak. O yüzden hiç böyle uzatmadan videoya geçelim. Ben de sizle beraber öğreneceğim artık. Bütün mağazalara girmeyi deneyeceğiz ama bazıları izin veriyor, bazıları izin vermiyor biliyorum. İzin verenlere girmiş olacağız. Burada tişörtümü yeni aldım bak. Arkasında şey var. Rick and Morty var ya, onun şeyi var. Yeni aldım da göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizim videomuz bu kadar. <laughs> Teşekkür izin vermiyor. <laughs> Nasıl? Hikaye burada sonlanıyor. Neyse bekliyoruz. Tüm beğenmediler galiba. Dişim eksik diye mi yapıyorsunuz? Bu şey, ırkçılığa girer mi bu? Çünkü ayrımcılık <laughs> bence. Çok üzülüyorum. Nereye gidelim? Bugün şey ya, reddedilme challenge. Öyle düşünebiliriz. Gizli bir giriş olacak. Umarım kovulmam. Genelde kovuluyorum. Maskemi takayım da bari. O zaman çok şüphe çekmiyorum. <laughs> Maskesi çok şüphe çekiyorum. İşte bütçemiz belli, böyle daha böyle minimal başlamayı planlıyorum. Daha uygun. Hani daha böyle <laughs> anlatabiliyor muyum? Çok da uygun değil. Her şey çok pahalı. Burada yoga matları falan var ama yoga matları biraz pahalı geldi. Şöyle havuza falan gidersem burun. Bu da 20 lira. En uygun galiba bunlar. Oha! Bunlar ne kadar? Bak şunlar var. 30 lira. Oha, şu nasıl? Bunun ne fiyatı ne kadar bunun?
50.
50 lira çok canım, ben burada 30 lira <laughs> yıkıldı. Bizim bir bütçemiz var arkadaşlar.
46.
Ha?
46.
Sarısı güzel ya, ben bunu alayım çıkayım. Bir de ben bunu şey sanıyordum, sünger sanıyordum. Bildiğin tahta var ya, bir vursam var kafayı yarar. <laughs> Bayağı sert. Kameraya geliyormuş. Ne oluyor? <laughs> Hadi hadi, hiç oyalanmayalım. Bunu da göstereceğim. Diğer durağımız. Aha da orası. Maskemi takacağım ama. Burası pahalı bir yer mi ya? <laughs> Pahalı bir yerse. Pahalı bir yerse <laughs> çok da girmeyin. Hadi giriyorum ben, sen de takıl. Kafa bandı. Yok, evet kafa bandı.
Kafa saç bandı.
Yani <laughs> saç bandı. Bu saç bandının fiyatı 65 liraymış. Bu mağazadaki en uygun şey ne ya? En ucuz şey.
En ucuz.
Sakın bu deme.
Yani ya o.
Ben anladım zaten.
69 lira. Kafa bandı da var normal sizin istediğiniz. O saç bandı, kafa bandı da var.
Özellikle kafa bandı aradığımı sanıyor. Yok. Bu ne kadar? Bu da aynı fiyat.
Bilek için. Kafa olanı 69 lira.
Ben bunu alacağım.
Ama renk.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Fatih'im görüşmek üzere. Evet. Şimdi ikinci mağazamızdan çıkıyoruz.
Görüşmek üzere.
Evet. Bunlar niye bilet? Aa, terleyince silmek için mi takılıyor bunlar? Çok iyi olmadı mı? Versene bana. Şimdi bir sonraki durağımız Nike. Nike'dan da çorap alalım mı buraya kadar? Terliklerimize göre çok bak buldu. Ay çok videoyu çok sevdim. Evet, başta biraz kafam karışıktı. Ne olacağını anlayamamıştım ama bir tek şu maske, keşke maskesiz olsak ama işte o da pandemiden dolayıdır. Hah, bunu aldım. Bunu da aldım. Şu çöplerimizi şuraya koyalım. Alıyoruz, bir şey bulamadım burada.
Matara mı alalım? Matara nasıl komik. İğrenç espriler. 220 TL. Bunlar pahalılaşmış biliyor musun?
Evet, biraz daha.
Evet, buradaki en ucuz şey ne? Ben en iyisi ona gideyim. Bu hikaye neden böyle oluyor bilmiyorum ama. Güzel. Şundan alsak. Bu fark ediyor, ben bayağı çöktüm.
Ama güzel şöyle.
Güzel güzel çorba 80 lira verdim. Gerçeğini değiştirmiyor. <laughs> Sinirliyim. Ya buradaki en uygun şey 80 liralık çorap mı yani?
Ya
Arkadaşlar yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Tabii ki bizi alan mağazalara devam ediyor. Bizi almayanlara da bunu göster. <laughs> Hiçbir şey yaramıyor. Almayınca almıyorlar. Şimdi bir şansımızı D&R'dan yana deneyeceğiz. Bir de şöyle bir şey geliştirdim. Aldığım bir şeyden bir daha almamaya karar verdim. Çünkü her yerde çorap almak <laughs> istiyorum. En uygun o olduğu için. Buna karar verdim. Şimdi var da var, bir sürü mağaza var. Artık hani herhangi birinden artık şu D&R'a bir girip şansımızı orada deneyelim. Bak kartla geziyorum. Bay bay. Görüşürüz. Merhaba d&r. Düşürdüm. Hep şunlardan almak istedim. Şundan alayım mı? Ya da şundan alayım. Ben şundan alayım diyorum. Şu daha ucuzmuş şundan. Nasıl? Şu arkadaşı almaya karar verdik. Fiyatı biraz yüksek ama olsun. Merhaba arkadaş. <laughs> Hadi alalım o zaman.
Hadi.
Teşekkür ederim. Ha? Turuncu aldım değil mi?
Turuncu derken?
Turuncu ya bunun rengi.
Bu aynısı.
Ha.
Elinizdeki.
Turuncu. Bundan aldım.
Hadi.
Vay be. Bir durağımızdan çıkıyoruz. Bu durakta biraz sıkıntılar yaşadık. Bir an gaza geldim. Şu an bak çıkarken hafiften böyle bir pişmanlık kapladı. Keşke aynen bizi almasalardı daha bir gaza geldim, fark ettin değil mi? Orada böyle bir ne oldu anlamadım ben. Ne oldu? Niye böyle oldu? Tamam. Almıyorlar bizi ama.
Teklifi mi bekliyorsunuz gelebiliriz?
Almıyorlar canım. Kamerayla çekim var. Ayıp. Büyük bir olay.
Gel gel, alıyorlar alıyorlar gel.
Almıyorlar. <laughs> Büyük bir olay var çünkü.
Motor alıyor.
<laughs> Ya. Bizi almaları peki.
Almayın diye.
Hayır, almayın diye ısrar etmem. Cüzdan mı? Cüzdan da güzelmiş. Ben Barbie'yi daha çok beğendim. Barbie bağlamak istiyorum boğazıma.
110 TL.
110 TL. Onun fiyatı ne kadarmış? O bence 400 lira.
199 TL.
Arasında 80 lira mı var? <laughs> Bilemedim şu an Barbie'ye 110 lira veririm.
En ucuz şey ne?
Buradaki en ucuz şey de bu arada. Biliyor musun? Oha, yukarıdakiler çok tatlı. Buradaki yine en uygun şeyi bulmayı başardım yani. Sas güzel yerlere geldik. Sen burada bekle, hemen geliyorum. Bu kadar kısa sürecek. Çıkıp hemen alıp geliyorum. Bekle. Çok fazla var.
Emin olamadım. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim siz. Biz de çok iyiyiz. Ne? Ruj. Evet, ruj da en sevdiğin ruj. Çok tatlı değil mi bak? Lip balm gibi bir şey. 20 lira. Çok uygun aldım. Şunu şuraya atıyorum. Bir sürsem ya, merak ettim. Nasıl? Güzel oldu mu? Karpuzlu kokuyor. Çok güzel şu. Nasılım? Düşük bütçeli hali queen oldum mu? <laughs> Ay çok çirkin oldum ya. Şey karar verdim ben. Aldım her şeyi, giyiyorum artık. Bundan sonra geri dönüş yok. Gir, hadi gidiyoruz. 8 lira ya. <laughs> Ay çok rezil. Gerçekten Koton'a girelim bari üzerimize bir şey buluruz. Ben uzun bir elbise alayım kendime. Bir gittiğimiz yerden de ayakkabı alacağım. <laughs> Nasılım? Şahtım şahbaz olmuş muyum? Nasıl? Şimdi bir Mudo'ya girsek ya, Mudo'dan kendimize bir ev eşyası alırdık. Aha. Aldığım şey değsin istiyorum. Anladın mı? Bir fil değil. Bakar mısın ya? Şu nasıl? Şunu alayım. Ha, şunu aldım, hadi gidiyor. <laughs> Bu kadar kolay seçim de görememişsin. İnsan bir yardım eder, yardım. Çöktük be. Çöktük. Giriyorum ben buraya, hadi. Merhaba. Nasılsın? Ben deyim. Buradaki en ilginç ürün nedir sana göre? Var mı?
Yarıyor.
Kaşıyor mu bu? Ne yapıyor? Böyle böyle. Mükemmel bir ürün buldum. Bak böyle böyle vuruyorsun. Masajmış. Allah düşme. Ha, tamam, onda o da olur. O zaman hadi alıp hemen çıkalım. Bunu alıyorum. Yok. Direkt taktım ben. Teşekkür ederim. Yüklerimiz artarak devam ediyor. <laughs> Hadi koş Decathlon'a girelim. Girişim ve çıkışım 10 saniye. İstemiyorlar bizi burada. Yani böyle çok üzüldüm. Decathlon'dan bisiklet alacaktım. Belki şu potayı alacaktım ama alamadım. İzin vermediler. Sen de çekim yaptırırlar mı? Selam. Ne haber? Su alıyorum. Ama bildiğiniz sulardan değil. Poşet istemiyorum, yok. Toplam mı 20 TL? Oo iyi, ucuza çıktı. 9 lira suymuş zaten. Ha öyle miymiş? Aa, strawberry diyor. Sen gördün mü, su çilekli çıktı. Neyse. Gratis. Hem de %50'ye varan indirim.
Çilekli bu ya. Şuradan bir su alıp da gelelim. Bu ne ya? Hakikaten çilekli bu su ya. Böyle limon bayağı çilekli bir su.
Kokusu geldi.
Ben su sandım. Sana bir su alayım gratisten.
Hadi bana da su al.
Ben de bir şey alır çıkarım buradan. Bekle beni. Ben geldim. Çanta aldım kendime. Nasıl? Tabii siz belki bilmiyorsunuzdur. Büyük ihtimal bilmiyorsunuzdur. Yukarıda Ömer'in diş fırçasını yere düşürdüğüm için diş fırçası aldım. Çanta aldım. 20 liraydı. Çok iyi. Nasıl? Çok iyi değil mi? Dur. Bak böyle. Ya ben böyle yerlere girmekten korkuyorum. Hadi gel girelim. Şunu alayım işte. Bak bunu alayım. Olursa 100 lira. Çok güzel renkli. Bakayım oluyor mudur? Tamam.
Köyün delisi.
Gel üzerimde ötmeyelim. Gidelim de alalım bari.
Hadi bekliyorum seni.
Köyün delisi mi aşk olsun? <laughs> Hakikaten köyün delisi. Bu çoraplar beni çok kötü gösteriyor ya. Nasılım? Kemerim şahtım şahbaz oldu mu? Bu arada tahtamızı unuttuğumu fark ettim. Tahtayı nerede bıraktık? Gratis'te mi bıraktık? Bırakmışızdır. Çünkü ben gratis'e direkt girdim aldım. Bir zorlandım hatırlamıyorum. O nerede? Suplamatta mı? Suplamatta o neredeydi? Aha. Tahtamı burada unutmuşum ben. Evet. Bir boş geldim zaten ha. Çok yoruldum ya. Ama galiba buradan da giriş yok. Biz nereden giriyoruz ya? Buradan gizli gizli giriş mi yapıyoruz? Hadi gel. Aksesuar yok. Ayakkabı bakacağız buradan ya da aksesuar kafama ya da bir şey bilmiyorum. Koy kafama. Nasıl?
Güzel.
Da. Uyumlu da oldum değil mi? Sarı sarı.
Aynen 25 lira.
Hadi aldım çıkıyorum. Yıkık bir haldeyim. Bittim ben ya. Farkında mısın? Ben çok ama çok yoruldum. Ayaklarım o kadar çok ağrıyor ki gerçekten ağrıyor.
Göster ayaklarını.
Şunlardan alalım mı? Bak çok tatlı. Gerçekten boşa para harcama konusunda bir dünya markasıyımdır yani. Nasıl? Bir bileklik kolye gibi bir şey bakacağım. Guess'ten daha sen bekle dur. 2 dakika gider gelirim. Selam. Yukarıda gösteririm. Bu bir sır olsun. Her şeyi de size göstermeyeyim. Sürpriz olsun. Son bir şey istiyorum. Ayakkabı bulamadım zaten. Aşırı gıcık oldum. Ufak da bir enerji düşüşü yaşıyorum. Susuzluktan olabilir. Bir yukarı çıkalım. Orada bir başka bir şey almak istiyorum. Bir ona bakayım. O da sürpriz. Her şey sürpriz. Ondan sonra da ofise çıkalım. Ayaklarım o kadar ağrıyor ki anlatamam. Guess'te alışveriş yaptım, kadın diyor ki etiketinizi arkada unutmuşsunuz. Dedim sence normal bir halde miyim ben? <laughs> Ne bileyim diyor ama etiketinizi unutmuşsunuz alayım mı? Dedim hayır alma kalsın. Arkada etiketim varmış.
Evet, hepsinin var. Yeni tarzım bu. Birkaç şey vardı. Sürprizimi bulamadım ama olsun. Şimdi ofise gidelim. Aldıklarımıza tekrar bir bakalım. Ne almışız, ne almamışız. Benim kafam gerçekten gitti. Şuradaki topun da fiyatını soralım mı? Hep Galatasaray topum olsun istemişimdir. Topların fiyatı ne? Bir tane top istiyorum ben. Ne gol? Hiç beceremedin ki. Hızlı atma, ben korkarım. Ay. Hadi gel lan. <laughs> Ne oldu? Eski golcülerden kim kaldı? Oraya atarsan olmaz. Orası kalenin dışı. Allah. Hadi gel. <laughs> Ofise at, ofise. Çok ciddiyim bak, eski golcülerden kim kaldı yani? <laughs> Ay ya kimlere gitti? Tamam hadi. Oyun bitti. Yapıyormuşum. Ama aşağıda ayıramıyorum. Hadi gidelim. Gerçekten taşıyamıyorum. Kendimi taşıyamıyorum. Düştü şekerim. Düştü ve paramparça oldu. Kalbim gibi bak. Arkadaşlar şimdi ofisimize geldik. Aldım tüm ürünleri de masaya koydum. Ne aldık ne almadık merak ediyorum. İnşallah bir şeyleri oraya buraya atmamışımdır. İnanılmaz yoruldum. Yani tabii ki tüm AVM'deki tüm mağazalara girmek istedim ama gerçekten saat şu an 10'a geliyor. Zaten AVM kapanmak üzere. O hariç bir de inanılmaz yoruldum. En çok sevdiğim şey sanırım bu oldu. Yani bilmiyorum, ilk başta çok gereksiz gelmişti ama hoşuma gitti taşıması. Biraz kafama vuruyorum arada böyle ama olsun. Yine de en çok sevdiğim bu oldu. Arabada bulunduracağım ben de herkes gibi. <laughs> Bunu çok sevdim. Size göstermedim. Guess'ten bir tane kendime şey aldım. Bileklik aldım. Ama bileklik için önce bu bilekliği çıkarmam lazım. Şöyle yapayım da. Şöyle tatlı böyle küçük bir şey oluyor. Nasıl? Tatlı böyle. Saatte falan tatlı durur diye şöyle bir bileklik aldım. Sanırım en çok para verdiğim ürünler biri bu. 570 lira falandı sanırım. Bu da 400 küsür lira. Ona da bakarım, tam fiyatını hatırlamıyorum. İkisi haricinde aslında ufak tefek çok fazla para vermemeye, en az en ucuz en uyguna çıkmaya çalıştım. Çok çıkamadım. Yine toplamda bu 3000'e yakın bir para harcaması var gibi gözüküyor. Çünkü zaten şunlar 1000 küsür oluyor. İşte 20 bu, 20 bu. İçindekiler var. Onlar da 20 ediyor. İşte bu, en çok buna üzülüyorum. Aha, en çok buna. Bu hayatımın pişmanlığı. 80 lira ben bir çorba vermem. Hani tercih meselesi, vermem. Bu 8 lira. Bak bundan daha çok gösterişli, görüyor <laughs> musunuz? Hani buna vermem yani. O yüzden bir tek buna çok üzüldüm. Bakıyorum hani çok üzüldüm, verdim parayı dediğim bir tek gerçekten o var. Buna 99 lira vermiştik. Buna biraz üzüldüm çünkü ben buna da vermem. Bu bir termos galiba ama çok hani az yani. Bunlara 60 lira mı vermiştik biz? 64-65 liraydı galiba. Bu da çok yani Ya çok gereksiz bir şey değil mi? <laughs> Hani böyle ter silmek için bir alet, bir şey yapmışlar, böyle bir ürün ama aynı zamanda kolu terletiyor. Hani kendi içinde bir bug'ı var ürünün. O anlamda biraz saçma geldi. Şu tahtayı gaza, tahta dediğim şeyi hani fotoğraf, dur şöyle yapayım. Bir dakika. Kendimi alırken buldum ve şu an aklıma bir şey geldi. Bu ofiste de galiba bunun aynısı var. İçerideki aynısı mı acaba? Şu an aklıma bu geldi. Birazdan bakacağım. Şunu yine böyle bir şeye falan koyarım yani. <laughs> Evin bir yerine koyarım. Fiyatı yine iyiydi bunun ya. Oo, 230 liraymış <laughs> aslında ama yine de iyi yani diğer şeylere göre iyi. Bu iyi. En gereksiz ürünler serimden bir tanesi de kendisi nedense burada yok. Nerede? Kemer. Dünyanın en gereksiz şeyi ve bunu da 100 lira verdik. 70 lira bu. Ama bunları ben 30 lira 40 liraya da gördüm ama tabii bunun kadar belki iyi değildir. Bayağı bir çok güzel. Bu normalde bu işlevsel bir şey. Kullanırım. Kullanırım. Sıkıntı yok. Tütü eteğim. Arkadan sandalyeye çık şeylerini aldım. İnşallah düşmeyiz. Aynen. Evet. Tütü eteğim çok tatlı. Bunu severek aldım aslında. Asla sevmeyerek aldım diyemiyorum. Çok severek aldım. Çok seviyorum da kendisini. Ama bu çoraplarla hiç güzel olmuyor. <laughs> Bu çoraplarla her şey çok kötü gözüküyor. Çok severek aldım. 40 lira verdim kendisine. Gereksiz bir şeydi aslında ama çok severek aldım. Ben böyle gereksiz şeyleri veririm. Ama kırıldı. Topla oynarken <laughs> yere düştü ve kırıldı. Kalbim gibi paramparça <laughs> oldu. Hikaye böyle. Biraz daha düzgün atsaydın kafa atabilecektim. Kafalardan kim kaldı? İşte bu. Onu topu 110 mu 130 mu öyle bir şey aldım. Ya 130 ya 110 aldım bak. Görüyor musun? Eskiden şimdi tırnağım var. Eskiden bunu böyle döndürebiliyordum. En çok sizin beğendiğiniz ürün nedir? Hangisine verdim parayı en çok acıdınız? Hangisini en çok beğendiniz? Bunları görmek istiyorum. İşte bugün bir sürü ürün aldık. Gerçekten bir sürü mağazaya girdik. Girebileceğimiz bütün mağazalara girdik aslında. Ben bunları tabii bir kısmını çok hızlı aldım. Bir kısmını gerçekten evde kullanmayacağım ürünler de var. Kullanmayacağım derken çok hızlı aldığım için, düşünmeden aldığım için ama eğer sizin için belki seversiniz, anlamlı olursa diye Instagram adresimi aşağı bırakıyorum. Bunları böyle ben büyük ihtimal buradan değil de Instagram'dan böyle kısa story çekilişleri yapıyorum arada. Oradan size hediye etmiş olurum. Büyük ihtimal topu direkt <laughs> vereceğim çünkü evde durmasın. En azından mutlu olan birine gitsin, onun evinde dursun istiyorum. Çok güzel bir top. Küçükken çok isterdim bu toplardan, biliyor musunuz? Çok ama çok aşırı isterdim. Vardı da bende. Öyle bir gariplik var. Öyle birçok ürün var dediğim gibi Instagram'dan beni takip edebilirseniz eğer orada bunları bir şekilde size göndermiş olacağım diye düşünmekteyim. Böyle. Eğer videomu beğendiyseniz, eğer yorum yaparsanız ikincisini falan da çekeriz bunun ve bu sefer aldıklarımın tamamını size de gönderebilirim. Çünkü dediğim gibi çok hızlı bir alışveriş oluyor. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like'a basabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Videoma yorum atabilirsiniz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bay bay.